Usta bunlar satılık mı?
Bilmiyorum vallahi ya.
He. Nerede? Dışarıdan geldi.
Ha, şeyden geldim. İstanbul'dan geldim.
Eyvallah. Rast gelsin. Kolay gelsin. Şimdi bir şey söylemek istiyorum Allah'ın izniyle. TAVŞAN ne kadar büyük bir ibret içeriyor. Yani insanoğlu mesela fareye ne kadar yakın bir tipi şey var. Kılığı var, görüntüsü, benzerliği var esasında ama yok bir yandan da. Ne demek? Yani adeta Allah bizim fıtratımızda onu daha sevimli, yani daha kabul edilebilir, tiksinme yönünde. Ama fare daha farklı bir şekilde insan yani bir algısında böyle bir bünyesinde böyle bir şey var. Yani hani bu dersin bu alışkanlık kimi? Evet, alışkanlıklar sonradan eklendiği zaman alışkanlık olarak benimseniyor. Yani fareyi örnek veriyorum, bir insanoğlu bugün nice fareleri besleyen, seven insanlar var ama onlar kendilerini alıştırıyorlar. Hani genellikle böyle fıtratımızda öyle bir şey var. Yani TAVŞAN ne etinden insan tiksiniyor, ne görüntüsünden, ne bir şeyinden, ama fare insanın <laughs> asla yemeye şey yapamayacağı bir şey. Yani baktığın zaman arada hani Allah nasıl algılara hükmediyor, bize çok büyük bir ders veriyor. Buradan eğer ki çıkarabilirsek, buradan nereye bağlayacağım? Çok hayati derecede bir yere bağlayacağım inşallah ki zira insanoğlu biz mesela kimi insanları böyle az bir hareketinden, bir görüntüsünden o bizim hoşumuza gider. Yani onunla aramızdaki adeta duvarlar kalkar ve böyle bir aramız şey olur, ısınır kalbimiz ona, aramızdaki bir bağ olur. Hiç fark edemediğimiz. Keza başka bir insan, o da insandır. Et, kemik, işte TAVŞAN fare kıyaslaması burada çok önemli. Tam yani bir başka bir insan bir hareketinden, bir görüntüsünden, bir tipinden böyle insan adeta ondan buz eder, tiksinir. İşte bu Rabbimizin müminler, müminlerin kardeşidir. Allah müminlerin kalbini, dürüstlerin kalbini birbirine ısındırması, kafirler birbirlerinin arkadaşıdır. Ama gerçek kardeşlik Allah'ın kalplerini bağladığı o iman üzere olan din, İslam üzere İslam kardeşliğidir. Zira diğerleri uydurmadır, çıkardır, menfaattir ve onlar bundan birbirinin zararını arttıranlar hesap gününde ancak birbirine lanet okurlar. Ama müminler onlar İnşallah ki birbirini gördüklerinden mutlu olacaklar. Çünkü baki hayat en büyük nimetlerle sevinecekler. Beraber geçirdikleri o Allah yolundaki doğru işler, yaptıkları doğru işler için hamd edecekler. Ve yani onların arasındaki bağlarla şeyin arasındaki, kafirler arasındaki bağlar arasında keza bir böyle çürük bir iple böyle kopması neredeyse imkansız bir halat böyle şeydir. Kadar bir fark vardır. Yani bir hallaç pamuğu dediğimiz, bir pamuk ipliği dediğimiz şeye bağlıdır kafirlerin çıkarı. Az kendinden ona, yani en iyi arkadaşın dahi az bir, ondan daha az bir, daha iyi bir çıkar vereceğini düşündüğü birine derhal tercih etmesi uzak değildir. Keza bunun gibi olaylara zaten tanık oluyoruz. Bugün aldatılmalar, hileler, işte oyunlar, birbirini sırtından vurmalar, bu fitnenin en büyüklerinden olan bu ihanetlerin temelinde ne vardır? İmansızlık, yani en başta Allah'a, onu yaratan Rabbine ihanet vardır. Rabbine ihanet eden bir insan herkese, bütün insanlara ihanet eder. Gözünü kırpmadan adam satar, doğrar ve bu onun için bir şeydir. Yani kolay bir şeydir. Bu yüzden de müminler, Allah bize açık bir şekilde sakın ha sakın müminleri bırakıp da kafirleri dost aramayın. İzzeti Allah'tan başka, Allah'ın yolundan başka bir yerde aramayın. Yoksa zillet, izzet bulduğunuzu zannederken zillet bulursunuz. Bugün putperestler her yere putu dikilen malum kişi, yani onun bu konudaki suçu ne kadardır, kendi günahı ne kadardır, o onun hesabını verecektir. Ama onun sonradan onu bir insan haşadan başka bir şeymiş gibi bir yere konumlandıran putperestler, o hala onu başlatan ve onu sürdürenler bu ülkede bir terörist eline silah alan bir teröristten çok daha büyük bir zarar vermiştir topluma, ihanet içindedir. Hele bunların böyle görev yani ülkeye şekil veren öğretmen gibi böyle konumlarda, vekil gibi, bilmem memuru gibi böyle konumlarda olması, bu tamamen zulümdür, bu ihanettir. İhanetin artık yasalaşma ve onu doğrudan şey yapma, yani terörün en çirkini, en pisi, en ahlaksızının şey olması, meşrulaştırılmasıdır. Bu yüzden de Yani bütün, yani bu sadece bir örnektir ama bütün her yönüyle bir insanı putlaştıran, insanı işte Allah tek yaratıcı, tek kudret, mutlak güç sahibi Allah iken Allah'tan gayrısına şey yapanlar, yüceltenler, Rab edinenler, onlara karşı ayağa kalkacağız ve dikkatli olacağız. Onlara asla mı asla prim vermeyeceğiz. Layık oldukları muameleden ötesini göstermeyeceğiz. Onlara çocuklarımızı emanet etmeyeceğiz. Onlara sevgi göstermeyeceğiz. Onlar iman edip hallerini düzeltip Allah bir olan Allah'tan başkasını, yani bütün güç, bütün kudret, bütün başarılar Allah'a nispet etme imanına dönmedikleri sürece de onlarla en ufak bir yakınlık göstermeyeceğiz. Böyle toplumun genel itibariyle size karışmadıkları sürece, dininizi bozmaya, talan etmeye, ifsad etmeye kalkmadıkları sürece siz de onlara hani şey yapmayın, yani karışmayın. Her küfre davet edip ahlaksızlığı yapmak bir özgürlük değildir. Üstünü başını açıp başkasını cennetini gasp etme girişimi, cehenneme davet etme, bu zulümdür. Bu orta bir hal benimsenir, orta bir yol tutulur ve böylece hem güvenlik anlamında hem ahlakın sürdürülmesi anlamında hem yozlaşmanın önüne geçilmesi anlamında genel itibariyle bir düzen kurulmuş olur. Ama onun haricinde müminler sakın ha sakın kafirleri dost edinmeyin, evliya edinmeyin. Çünkü onlar birbirlerinin dostudur. Size kinden başka bir şey size duymazlar. Size asla asla başınıza bir iyilik gelmesini gerçekten istemezler. Başınıza bir darlık geldiğinde onunla sevinirler ve siz onlar ipiyle bir yere, hani kuyuya indiğinde ipi kesmeyi kestikleri gibi, ipi saldıkları gibi üzerinize taş doldurmaktan çıkamayacağınız bir vaziyete düşürmekten ancak şey yaparlar, haz duyarlar. Bu yüzden de sakın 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 kendinize ihanet ederek Allah zaten müminler arasında kalpleri ısındırıyorken müminlerin arasındaki o insanı tiksindirici menfaatler, menfaat üzerine kurulu tiksindirici o ilişkilerden müminler beri tutuyorken ne diye siz tutup da hala bu Allah'ın bu yardımının değerini bilmeyeceksiniz. Saçma sapan bir şekilde Allah'ın razı olmadığı ilişkileri sürdüreceksiniz. Bu hayati derecede önemlidir. Zira Biz bu dünyada gerçekte yakın olduğumuz insanlara göre bir yaşam süreriz. Yani bu söz güzel bir sözdür. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim diye. Subhanallah, Allah'ın selamı bütün göndermişlerin, Ahmet Aleyhisselam, Ceddim Ahmet, İsmail, İbrahim, Nuh, bütün gönderilmişlerin üzerine daim olsun. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'adır. Yakınımızda kim duruyor? İyi bakalım. Allah'a sığınalım, doğru olalım. Allah bizi tıpkı bir tavşanı sevdirip bir fareden böyle uzaklaştığımız gibi Allah müminlerin böyle yakınlaştırır, sevdirir birbirlerine ve bu en büyük, en güzel değerlerdendir. Bu değerin inşallah ki değerini bilelim ki değer bulanlarda olalım. Övgü alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Görüşmek üzere inşallah.